Merhabalar, bize yolladığınız kaynakları inceledik ve bugün kimya sektörünün ilginç oyuncularından Mercan Kimya'yı mercek altına alıyoruz. Ve hemen analize başlamadan önce bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Bu bizim için gerçekten çok önemli. Şimdi elimdeki verilere göre hisse, yani 50'li 40'lı seviyelerden gelen uzun ve yorucu bir düşüş trendinin içinde.
Evet.
Borsa tabiriyle o meşhur düşen bıçak epeydir düşüyor yani. Ancak şu anki 16 küsürlük fiyatı ve günü de %1,5'luk bir artışla kapatması akıllara şu soruyu getiriyor. Acaba bu düşüş bitti mi yoksa yatırımcısını daha da mı bekletecek? Hadi bu konuyu biraz deşelim.
Kesinlikle deşelim. Çünkü burada büyüleyici olan grafiğin anlattığı sabır hikayesi. Evet, bir düşüş trendi var, bu çok net. Ama bu her zaman kötüye işaret midir? Yatırımcıların en sık yaptığı hata sırf çok düştüğü için bir hisseye aceleyle girmektir. Hani unutmayın, ucuzun da ucuzu vardır. Bu yüzden sadece fiyata değil, arkasındaki dinamiklere bakmak gerekiyor.
İşte işin heyecanlı kısmı da tam olarak burası. Elimdeki notlara göre düşüşün ivme kaybettiğine dair ciddi işaretler var. Yani satıcılar eskisi kadar istekli değil gibi.
Doğru, bir yavaşlama var.
Hatta grafikte yatay bir banda sarma çabası gözleniyor. Belki de bu hani büyük oyuncuların sabırsız küçük yatırımcıyı bezdirip elindeki hisseleri topladığı bir süreçtir, ne dersin?
Bu bir olasılık tabii ki. Ama resmin bütününü görmek lazım. Yani bu yatay süreç bir güç toplama evresi olabileceği gibi düşüşe devam etmeden önceki bir duraklama da olabilir.
Evet.
Bir nefes alma anı.
O da doğru.
Seviyelerden gelir. Hisse 17 ve 18 lira bandının üzerine kalıcı olarak atamazsa mevcut bu küçük yükselişler sadece bir tepki olarak kalabilir ve bu noktada küçük bir hatırlatma. Eğer bu analizimizi faydalı buluyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki abone olmayı unutmayın. Sizin desteğiniz bizim motivasyonumuz.
Peki, o zaman tüm bunlar ne anlama gelir? Risk almak isteyen biri için mesela mevcut 16.47 seviyesi bir alım fırsatı gibi duruyor sanki.
Duruyor, evet.
Ama daha garantici bir yatırımcı ne yapmalı? O neyi beklemeli?
Garantici yatırımcı hani trendin döndüğünü görmek ister. Yani o bahsettiğimiz 17-18 lira bandının hacimli bir şekilde kırılmasını bekler. O teyidi arar.
Anladım.
Kazanç oranı sektör ortalamalarına göre ne durumda? Eğer temel veriler şirketin ucuz olduğunu söylüyorsa ve teknik analizde dönüş sinyali veriyorsa, İşte o zaman kademeli alım çok daha mantıklı hale gelir.
Kısacası Mercan Kimya hissesi tam bir karar aşamasında. Ya buradan güç toplayıp yukarı dönecek
Ya da biraz daha oyalayacak.
ya da yatırımcısını bir süre daha bu yatay bantta bekletecek. Unutmayın, bu bir yatırım tavsiyesi değil. Biz sadece sizin sağladığınız kaynaklar üzerinden durumu fotoğraflamaya çalışıyoruz.
Ve size son bir soru bırakalım o zaman.
Lütfen.
Bir hissede dipten alma cesareti mi yoksa trendin onayını bekleme sabrı mı daha çok kazandırır? İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki derinlemesine incelemede görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.